Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi kısaca mesajlar alacağım. Yine tek bir mesaj, tek bir konu, özellikle baskın olan konunun öne çıkmasına niyet alıyorum. Siz de niyete dahil olabilmek için, Bitarot kolektifine dahil olabilmek için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Alma verme dengesine dikkat etmeniz önemli. Dilerseniz maddi destekte de bulunabilirsiniz. Süper teşekkürler butonundan. Bakalım neyi bilmeniz gerekiyor tam şu andaki enerjilerde. Bu güncel enerji yoklamalarından biliyorsunuz ki gün, güncel değil de günlük tarzda şeklinde sıklıkla atmaya çalışıyorum. Müsait oldukça, hazır oldukça, hazır hissettikçe. Evet, bakın değnek asıyla başladık. Bir yandan kartları karıştırıyordum. Değnek asıyla başladık. Vallahi bilmiyorum. Böyle bir yıldızınız yükseliyor gibi. Nedense yıldızınız yükseliyor <laughs> diyesim geldi. Bilmiyorum arkadaşlar, yani yeni bir fırsat, yeni bir ilişki, yeni bir sosyal e, etkinlik gündeme gelebilir. Bir ilham noktası, bir fikir aklınıza gelebilir. Önemli bir şey gibi görünüyor. Birden böyle bir ortaya çıkan bir durum ve e, bir tılsım kraliçesi olarak görünüyorsunuz ya da hayatınızda bir tılsım kraliçesi öne çıkacak olabilir, kendi gösterecek olabilir. Bu kadın erkek fark etmiyor ama dişil enerjide çıktı. Sizin enerjiniz olma ihtimali yüksek. Sanki böyle bakın değeriniz artıyor, değerinizin arttığı bir süreç güncel enerjilerde. Onu söylemeliyim. İnsanlar sizin kıymetinizi, değerinizi daha çok biliyor, daha çok anlayacak olabilir. Sanki bakın burada da aynı enerji var çünkü. Özellikle dış görünüş açısından vesaire de bayağı çekici görünüyor olabilirsiniz son zamanlarda ve size karşı yükselen bir cinsel istek de var farkındaysanız. Alev alev yanıyorsunuz sanki ve insanlar da bu ateşten tatmak istiyor ya da ateşe doğru yürümek istiyor diyebiliriz. Bakın şuradaki elleri görüyor musunuz? Sanki böyle bir ateş enerjisiyle yükseliyorsunuz. Enteresan. Oo, güneş de çıktı. Süper. Yani boşuna yıldızınız yükseliyor dememişim. Sonuçta yıldız, güneş bunlar aynı şeyler. Bakın e, ya bilmiyorum, fitleşiyor musunuz, güzelleşiyor musunuz? Artık her neyse çok çekici bir hale geliyorsunuz. Diğer insanlar da sizin değerinizi anlıyor sanki. Sizin değerinizi diğerleri anladıkça işte partner adayları vesaire her türlü e, ilgi sizin üstünüzde gibi görünüyor. Bu arada ortaya çıkan bazı gerçekler var. Bir böyle yani güneş etrafı aydınlatır ya, sizin enerjiniz de böyle olabilir ya da bu şekilde yükselecek olabilir. Sağlıklı, dinç, gayet iyi bir sürecin içerisindesiniz. Sağlık vurgusunu özellikle yapıyorum. Tılsım kraliçesi de çıktığı için. Baksanıza yani fitleşiyorsunuz, sanki güzelleşiyorsunuz ya da değerleniyorsunuz. Maddi dünyada özellikle. Eril dünyada değerleniyorsunuz. Hatta bu değeri ilk görecek olanlar da eril enerjiler olabilir. Çünkü güneş kartı bunun işaretini veriyor. Bakın burada eril enerji der demez bir tane kupa kralımız çıktı. Artık hem kendiniz duygularınızı daha net, daha akıcı, daha kontrollü bir şekilde Yaşıyorsunuz ve ifade ediyorsunuz, karşı tarafa da yansıtıyorsunuz ama o heyecan yani hissediliyor sizin auranızdan. Onu söyleyebilirim. Ee, sizin böyle duygusal olmanız da aynı zamanda diğer insanlara çekici geliyor olabilir. O duygusallığı içinde barındırıyor olmanız. Yani robot gibi insanı kimse sevmez arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Bir şekilde insanların size yakınlık hissetmesi için duygusal bir bağ kurması gerekiyor. Dolayısıyla bu da sizde var. Hatta fazlasıyla var. Onu söyleyeyim ve insanlar bunu görüyor, bunun kıymetini biliyor, e, ya da daha çok bilmeye başlayacak diyebiliriz. Aynı zamanda size karşı duyguları olan kral pozisyonunda bir erkek eril enerji var ama bu eril enerji yaratıcı bir eril enerji. Akrep, yengeç ya da balık burcu olma ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim ya da ya da diğer burçlardan olsa bile size karşı duyguları var diyebiliriz arkadaşlar. Ve artık böyle o duyguları biraz zapt etmekte şurada görüyorsunuz zorlanıyor gibi görünüyor. Zaten değnek asıyla başladık farkındaysanız. Bir kişi daha çıktı. Bakın bu kişi de mesela, bu da tılsım kralı. Başka birisi daha var burada. Zaten şuradaki değnek asında birden fazla elin, bir daha tekrar göstereceğim. Birden fazla elin size uzandığını ben söylemiştim. Bakın burada bir tane de tılsım kralımız var. Özellikle eril enerjiler tarafından dikkat çekeceğinizi söylemiştim. E ben eril enerjim ne oluyor derseniz arkadaşlar buradaki kralları kraliçe olarak da görebilirsiniz. Ama bu kral ve kraliçeler böyle aktif yani eril enerjide. İlgi, size karşı ilgisi olan insanlar. Vallahi evlilik niyeti vesaire ciddiyet de var. Belli bir kurum altında, belli bir e, yapı altında, bir dakika. Bir böyle e, nasıl desem değeriniz olacak sanki, baksanıza, yani önemli bir figür gibi görünüyorsunuz. E, atasal, babasal, e, genetik mi desem, nasıl desem, antik mi desem, her türlü olabilir bir bağlantı. Bu bağlantının getirdiği asalet ya da güç artık böyle dikkatleri çekecek olabilir. Daha otoriter, daha etkileyici bir karakter, daha karizmatik bir lider olarak görünüyorsunuz. Evet, bir takım ikilemler var. Bu ikilemler ne noktada var? Ona biraz bakmak istiyorum. Evet, yani bir motivasyon düşüklüğü var. Gerçekten yapabilecek miyim, edecek miyim? Ya da ben bu insanlarla uğraşabilecek miyim şeklinde birden fazla kişi varsa özellikle çekinceleriniz olabilir. Ama arkadaşlar bunun üstesinden geleceksiniz gibi görünüyor. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar canlı yayın formatında çekiyorum. O yüzden de sesler gelebilir, işte, e, arada bir kapatabilirim. Umarım ses tekrardan geliyordur. Çünkü sesi tekrardan açtım. Sizde bir motivasyon düşüklüğü, isteksizlik var. Bu geçmişin etkisinden kaynaklı olabilir. Bir de arkadaşlar sürekli kendinizi savunma, ifade etme durumundan da kaynaklı olabilir. Bu ilişkilerinizde de olabilir, mevkisel açısından da olabilir ya da iş hayatındaki sizi zorlayıcı karakterlerden sebepli de olabilir. Bunun etkisi sizde isteksizlik, motivasyon düşüklüğü yaratıyor olabilir. Ve baktığımızda dünya kartıyla hayatınızda önemli bir tamamlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Ya da o sürecin içerisine girmişsiniz. Onu söyleyeyim. Yıldızınız parlıyor, güçlüsünüz. Ee, en iyi, en e, nasıl desem kendinize güvendiğiniz zamanlardasınız. Bu kararsızlıklar, motivasyon düşüklükleri vesaire bunları da atlatırsanız, özellikle bunlar diğer insanlardan kaynaklı olmuş olabilir. Geçmişteki etkiler bugüne etki ediyor olabilir. Ne olur? Güzel bir tamamlanma sizi bekliyor. Bakın nasıl parlıyorsunuz. Gayet e, dikkat çekici, kendi kendi içinde, kendini kendi içinde gerçekleştirmiş bir karakter olarak görünüyorsunuz. Hatta sizin için bir süreç kapanıyor olabilir, bir süreç tamamlanıyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Bakın kader çarkıyla kadersel önemli gelişmeler var. Onu söylemeliyim. Kadersel süreçte önemli gelişmeler var arkadaşlar. Ve hareketleniyor. Hayatınız hareketleniyor. Bir dönem bence kapanıyor, yeni bir dönem başlıyor. Zorlayıcı bir süreç sanki geride dönüyor. Kader çarkı sanki sizin lehinize dönmeye başlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, eğer şu ana dönmediyse, döndüyse de yani sizin lehinize idare ile ilerliyorsa da farklı bir alan, farklı bir yönelime doğru e, büküldüğünü söyleyebilirim. Değiştiğini söyleyebilirim. Ani gelişmeler var sekizli yakın bir zamanda. Önemli haberler alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, güzel bir fırsat olabilir, yer değişikliği olabilir. Böyle şeyler de çıktı. Şöyle bir araya yardım yardım baktım. Kapatmadan önce. Evet, onları söyleyeyim ama yoğunluklar var. Bu yoğunlukları, yoğunluklar içerisinde kendinizi kaybetmeyin. Dinlenmeniz gerekiyor demek ki. Çünkü şu anda ikilemdesiniz. Nasıl hareket etmeniz gerektiğini tam olarak bilmiyorsunuz. Öyle mi hareket etsem, böyle mi hareket etsem ya da ne olacağını, sizi ne beklediğini bilmiyor olabilirsiniz. Ama ben buradan işaretlerini veriyorum. O yüzden yatın, dinlenin, kendinizi toparlayın mental olarak. Çünkü o kılıç ikilisi vardı ya, ondan söylüyorum. Aynı zamanda kılıç dörtlüsü de var. Bu da dinlenmeniz gerektiğini işaretlerini veriyor. Kafayı kafayı biraz toparlamak lazım. Çünkü birden fazla işle aynı anda uğraşacağınız zamanlar gelebilir. Benden şimdilik bu kadar. Bugün almanız gereken mesajlar bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Desteğiniz önemli. Destek olan arkadaşlara özellikle teşekkür ediyorum. Dilerseniz süper teşekkürlerden maddi destekte de bulunabilirsiniz. Tarot eğitimi satın alabilirsiniz. Bitarot Shop linkini hem yorumlara ekleyeceğim hem de açıklamalar kısmında var. Mail ve D M üzerinden Instagram'dan sorularınız varsa tarotla ilgili sorabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar sohbet, muhabbet oralarda yapmıyorum, biliyorsunuz ki on on kuralına dikkat edersek de sevinirim. Yurt dışındaki arkadaşlar için geçerli değil. Uygun olduğunda zaten ben o kurala dikkat ederek size cevabı veriyorum. Açılım talepleriniz için de yine Bitarot Shopier linkini kullanabilirsiniz. Satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ben size zaten ulaşıyorum. O konuda herhangi bir sıkıntı, sakıntı, sakıntınız, sıkıntınız olmasın. Endişeniz olmasın. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.